Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Mayıs ayı kariyer açılımınız da halihazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımızın Mayıs ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ve partner enerjilerinizi alalım. Bu grubun sahibi Başak Burcu dostlarımızın Mayıs ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şunun da ne olduğunu merak ediyorum. Anladım şimdi. Peki. Destek alalım. Bu grubun sahibi Başak Burcu dostlarımıza Mayıs ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ve partner enerjilerini sevgiyle aldım, kabul ettim. Enteresan. Peki. Şimdi aslında bolluk bereket dolu bir şekilde başlamış bir ilişki bu. Güçlü enerjilerle başlanmış, itimat edilmiş. Özellikle Başak Burcu sizin çok güçlü bir itimadınız olduğunu ve buraya gelene kadar hiç güç kaybetmediğinizi görüyoruz. Fakat sonra mevzular değişkenlik göstermiş burada. Şimdi beni tanıyanlar bilir, ilk kez izleyenler için belirteyim. Ben bireylerin irade alanına müdahale eden bir okuyucu değilim. Yani gelecek, gidecek, dönecek, kalacak vesaire bu tür Yani bireylerin iradeleriyle ilgili alanlara karışmıyorum. Buradan itibaren çiftlerin ne yapacağı kendi irade alanlarıdır. Kendileri bilir. Ben sadece kavuşumları ve çarpışmaları dile getiriyor olacağım. Gerisini dediğim gibi siz bileceksiniz. Şimdi buraya baktığımızda burada ilk etapta burada ne var? Yüksek umut, inanç. Burada ne var? Işıl ışıl parlak hissediyorsunuz burada. İşte bütün düşlerin gerçek olduğu, olabileceği inancı, itimadı. Burası da güçlü bir başlangıç enerjisini aktive etmiş nihayetinde kalıcı, stabil, sarsılmaz, savrulmaz bir ortam sunmaya size hazır bir tutumla açığa çıkmış burada. Yani nedir? Stabil dediğimizde belki işte aynı evde yaşamak olabilir. Yani sonuçta oraya buraya savrulmaz bir ilişki gibi düşündünüz bunu burada ve düşleriniz, umutlarınız çok yüksek, inancınız çok yüksek bu ilişkiye doğal olarak. Şimdi buraya geldiğimizde burada da güzel bir kavuşum var. Sevgili Başak Burcu, burada ilişkinin içerisinde cinsiyetiniz ne olursa olsun dişil bir enerjiye sahipsiniz. Besleyici, kapsayıcı, hoşgörülü, anlayışlı, sevecen, anaerkil bir tutum vardır burada. Hem ilişkiyi hem karşınızdaki kişiyi iyi anlamda besleme gücü. Burada da bu sefer karşınızdaki birey umudu, inancı çok yüksek bir pozisyonda açığa çıktı. Buradaki gibi. Aynı enerji var burada. Yani ilişkiyle ilgili inanılmaz parlak hissediyor. Düşlerinin gerçek olduğu duygusu içerisinde her şey çok yolunda, çok dengeli, çok berrak hissediyor. Buraya kadar her şey mükemmel. Fakat bu aşamada bir çarpışma açığa çıktı şimdi. Şimdi burada yani iki tarafı da objektif şekilde değerlendirmem gerekiyor. Birincisi, burası çocuksu saflık, çocuksu umutlar, çocuksu hayaller, çocuksu bir takım canlı duygularla açığa çıkabilir. Ama diğer yandan karşınızdaki kişi sizi ilişkinin içerisinde bazen çocuksu, amatör ya da toy bir tutumla açığa çıktığınız gibi bir bu tür bir yargıda bulunabilir sizinle ilgili böyle olduğunda. Fakat yine de burada şöyle sert bir çarpışma var. Şunu belirtmem gerekiyor. Yani objektif olmaya çalışıyorum ama yani burası çok katı. O yüzden şimdi burada objektif, yine objektif olacağım bu durumda. Yani çünkü objektif olmam gerekiyor. Yani burası aslında nasıl anlatayım size? Böyle sevimsiz bir toyluk yok burada. Burada bana sorarsanız ilişkinin içerisinde halen daha umutlu, canlı, çocuksu merakı koruduğunuzu söylemek istiyorum. Çünkü burayla şimdi kavuşmalar, çarpışmalar çok önemli arkadaşlar. Bakın buranın enerjisi çok katı. Dediğim dedik, çaldığım düdük, dayatmacı olabilir. Haklı çıkma çabasıyla iletişim kuracaktır. Yani benim yolum, benim kurallarım, benim doğrularım yapacaktır burası. Yani ikisi çok sert çarpışır. Buradaki kartları da görüyorum. Yani o yüzden hani <clears throat> düzgün değerlendirmek lazım. Bir de çıkışı da görüyorum. Çıkışı da görüyorum. Yani aslında sevgili Başak Burcu, bana sorarsanız siz buraya kadar gayet güzel geldiniz. Burada bu sert enerjiyle karşılaştınız. Burası tabii size bomba gibi gelmiştir. Tepenize yani bir bomba atsaydın bu kadar, bu daha yani böyle hisseder burası. Üzgünüm. Yani sevgili Başak Burcu'nun partneri, bana kızmayınız. Çapraz izleyiciler oluyor ve böyle çok kızıyor bazıları. Kızacak bir şey yok. Çünkü burada bu kadar güçlü bir başlangıçtan sonra burada bu katılık neden açığa çıktı? Çünkü ben burada olumsuz bir enerji göremiyorum. İnanç görüyorum ben burada. Halen hayalleri var Başak Burcu'nun bu ilişkiyle ilgili ama burası katı. Şimdi nihayetinde burada Başak Burcu artık burada bir sağlıksız bir zihin yapısına sevk ettiniz kendinizi. Artık sağlıklı düşünemiyorsunuz. Artık zafiyet içerisinde hisseden ve kaybetme kaygısı yaşayan bir zihin yapısıyla mücadele ediyorsunuz burada. Burası güzel bir zihin yapısı değildir. Varoluşunuzla ilgili yüzeyde kaldığınız bir zihin yapısıdır. Dolayısıyla derinleşemediğiniz için kendi değerinizi, güzelliğinizi filan algılayamaz hale gelirsiniz. Özgüven eksikliğiyle birlikte birey devamlı bir zafiyet kaygısı yaşadığı sabotajcı bir zihin yapısıyla mücadele eder burada. Yani muhtemelen burada büyük bir hayal kırıklığı yaşandı. Ve akabinde burada benim göremediğim kim bilir neler var. Akabinde burada zihnin içerisinde artık müthiş bir savaş başladı. Burası çok yorucu. Çok yorucu ve özgürleşilmesi gereken bir zihin yapısı. Bakın burada yüzük var. Nedir? Bağlılık, söz, akit, kalpten kalbe. Yani illa evlenmek gerekmiyor. Burada ne var? Nimetlerle, güzelliklerle, neşeyle, coşkuyla ilişkide ileriye doğru gitme arzunuz. Burada görüyoruz zaten bu üç kartta. Burada ne var? Yine buradaki kartı son derece destekleyecek bir enerji var, inanç var. Güzelliklere şans, hala şansı olduğuna bu ilişkinin burada bu sert çarpışmaya rağmen inanıyorsunuz. Ama artık bir noktada burada güç kaybı yaşamaya başladınız ve müthiş bir zihinsel acı alanı var burada.
Ve yani şunu da söylemem gerekiyor. Burası bireyi kazanamayacağı savaşların içine sürükleyebilir. Bunu da eklemem gerekiyor. Zihin yapınıza dikkat edin. Oldu mu? Yani zafiyetli bir zihin yapısı var burada. Acı verir, sıkıntılı. Şimdi buraya geldiğimizde burası bir şeyleri dengede tutmaya çalışıyor. Seçenekleri değerlendiriyor. Siz burada zihinsel olarak acı çekerken. Burası halen daha farkındaysanız bir tür yani burada bana öyle geliyor ki siz sevgili Başak Burcu daha duygusal bir yapıdasınız ve burası bu duygusal halden dolayı biraz böyle zihinsel tepki de duygusal tepki şeklinde açığa çıkıyor burada. Anlatabiliyor muyum? Burada ise halen daha bir şeyleri yani burası katı. Katılık görüyorum ben burada. Nihayetinde bu kartı da doğrulama olarak istedim. İşte burada bunun bir gereklilik olduğunu düşünüyorum. Yani bunun açığa çıkması gerekiyordu belki ya da gerekiyor hala. İşte burası gibi aynı kart var burada. Yani biraz daha inanç, biraz daha renkli hayaller, biraz daha canlı duygular, keyifli bir varoluş, keyifli duygular, duygusal paylaşım. Burada duyguları paylaşmaya hazırsınız. Karşınızdaki bireyin de bir şeyleri ölçüp tartmak, biçmek, stratejik olmak ya da katılıklar. Burası zorlayıcı. Üzgünüm böyle bir şey yaşandığı için. İlişkide bolluk bereket yaşayabilecek iken. Bolluk bereket işte burada var, burada var ve bu enerjiyle çıkabilirdi açığa. Ama ne yapıyor şu an bilmiyorum, nasıl bir tutumla açığa çıkıyor veya çıkacak. Fakat burada kamçı kartını görüyoruz ve haç kartını görüyoruz. Şimdi <clears throat> karşınızdaki birey içinde, bu ilişkinin içinde onu kamçılayan bir şeyler var. Bir şeyler işkence gibi geliyor ona. Şimdi bu bireyin gerek kendi zihinsel ve duygusal yapısından da açığa çıkar. Öyle değil mi? Birey kendi seçimleriyle de ilişkinin içerisinde cenneti ya da cehennemi yaratabilir. O yüzden burada tam olarak sizin ilişkiye yansıyış biçiminizde karşınızdaki kamçılayacak bir yapıyla açığa çıktığınızı ben görmüyorum. Objektif olmak zorundayım. O yüzden karşınızdaki bireyin bana öyle geliyor ki kendi duruşu ve kendi zihinsel ve duygusal varoluşundan kaynaklanan bir zorluk ve burası da zorlu bir yolculuğu temsil ediyor. Yani ilişki zorlaşmış artık bir noktada bolluk bereketle akabilecekken.
Ama bunu yapan, yani bireyi kamçılayan mesela haklı olma çabasıdır. İletişimde üstün gelme çabasıdır. Ya da bir şeyleri sürekli stratejik olarak dengede tutmaya çalışmasıdır. Siz burada korkunç bir mücadele veriyorsunuz. Kart yeterince açık. Bu normalde çok negatif bir şekilde de yorumlanabilir bu arada. Ama ben burada en ufak bir negatif enerji görmüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane süper pozitif kart var burada. O yüzden burası sizin ilişkinin içerisinde yaşadığınız karmaşadan sonra düştüğünüz bir zihinsel sabotaj alanı. Acı çekiyorsunuz orada. Tahmin ediyorum özetledim arkadaşlar. Yani üzgünüm böyle bir şey yaşandığı için. Şu andan itibaren tabii ki yine bireylerin seçimleridir. Burada karşınızdaki kişi esneyebilir. Daha katı kuralları olan, kendini de ilişkiyi de zorluk yaşayacak hale getirmeyen bir yapıyla açığa çıkabilir. Ya da işte herkes kendi bilir, dediğim gibi bilemiyorum. Bu saatten sonra ne olur. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.